Kalimera sas Bugün dikkatli olmanız gereken gama sera fiil gruplarından birkaç tane örnek vereceğim. Bu fiiller oldukça önemliler. Hemen bakalım. Kanis denas hulite meto problematu. Yine e, buradaki tonlamaya da dikkat edelim. Kelimedeki problemadaki. Kanis hiç kimse, buradaki tonlama da önemli, kanis değil, kanis, ikinci tarafta, isin üzerinde tonoz, hiç kimse. Den ashollite, ashollite ilgilenmek, meşgul olmak neyle? Meto problematu, onun problemiyle kimse, hiç kimse ilgilenmiyor. To simvulio tis eterias, singalite kate triti. Tis eterias burada epsilon yota ile yazılır eteria buna da dikkat sadece yota ile yanlış yazılıyor bu önemli bunu gelmişken belirtelim yeri gelmişken şirketin toplantısı her salı günü toplanıyor yani şirketin kurulu her salı günü toplanır sin kalite Sinkalume fiili yine sözlük hali. İpellates. Eksipiretunde. Amesos. Yine önemli bir fiil. Eksipiretunde. Müşteriler hemen. Burada eksipireto. Eksipireto birine hizmet etmek. Burada üçüncü çoğul şahsı. Çünkü ipelates çoğul olduğu için. Eksipiretunde. Hemen hizmet edilmeliler. Yani müşterilere hemen hizmet edilmelidir anlamında. Hemen hizmet ediliyor diye diyeceğiz. Tabi burada prepe olmadığı için. İpelates experetunde amesos. Hemen hizmet görüyorlar. Görürler şeklinde. Then prepe na dikeoloise yati then ehis Burada da prepe var. prepin na. Şimdi ise mazeret bulmak, kendini haklı çıkarmak anlamında ikinci tekil şahısta yati çünkü ve nehis çünkü haklı değilsin mazeret bulmamalısın çünkü haklı değilsin diyor cümle bize yine devam edelim videoları sonuna kadar izliyorsunuz değil mi? O dromos ini yol kapalı yati ektelunde erga o yol yine kapalı neden olduğunu söylüyor. Çünkü ekte de erga. Çünkü çalışmalar var diye çevirebiliriz artık burasını. Ekte icra etmek, yerine getirmek. Erga işler. Çünkü işler yapılıyor. Yani yol çalışması var anlamında. Yati ekte lun de erga. O papagalos mimite kate leksi O papagalos papa. Mimite Taklit etmek. Neyi taklit ediyor? Her kelimeyi. Neyin? Kimin? Tu idioktiti tu. Idioktitis. Sahip. Sahibinin her kelimesini taklit ediyor. Mimite. Mimume fiili. Yine ama tesera. Ve na napao eki tora. Dianoume düşünmek bir şeyi. Fakat şöyle bir ayrıntı var me arnisi yani olumsuz ya da bir soru anlamı içerir kendi içinde. Yani şimdi oraya gitmeyi aklımdan geçirmiyorum, düşünmüyorum anlamında. Via noume. Buradaki o'yu da söylüyoruz. Çünkü buradaki o ikinci tarafta. Burası ayrı. diye noume. diyazun ala ve sinanounde pote. Konuşuyorlar fakat hiçbir zaman anlaşamıyorlar. Burada sinanoume anlaşmak. Burada tabii ki üçüncü çoğulda de ve son olarak yine önemli bir fiilimiz var. Iaya diyi de omorfa parametriya stus engonostes. Burada ne dedik? Iaya büyük anne diyi de diğume anlatmak, hikaye etmek. Neyi? Omorfa parametriya güzel paramitya masallar. Kime? Stus engonus tis. Buradaki tis yaya ait. Kimlere anlatıyormuş güzel masallar? Torunlarına güzel masallar anlatıyor ya da anlatır. Vipon hafta yasimera. Taleme, stoypomene vitaki. Yasas.